Merhabalar. Bugün Covid-19 pandemisiyle birlikte daha çok konuşulmaya başlanan influenza ve zatürre aşılarına değinmek istiyorum. İnfluenza yani grip aşısı uygulama zamanı yıllardır aynı olan bir aşıdır. Bu dönem Covid-19 pandemisi nedeniyle pnömokok yani zatürre aşılaması ile birlikte çok daha konuşulur oldu. Halk arasında zatürre olarak bilinen pnömoni hastalığı her yıl dünyada milyonlarca insanın ölümüne neden olan yaygın bir akciğer iltihabıdır. Zatürreye virüsler, bakteriler, mantarlar neden olmaktadır. Koronavirüs ölümcül zatürreye neden olan en tehlikeli virüslerdendir. Covid-19 hastalığında oluşan akciğer hasarına pnömokok bakterisi de sonradan eklenerek hastalığın şiddetini ve ölüm riskini arttırmaktadır. Bu nedenle bu bakteriye karşı uygulanan pnömokok yani halk arasında bilinen ismiyle zatürre aşısı uygulaması hayati önem taşımaktadır. Bu aşı ülkemizde Kasım 2008 yılında ulusal aşı takvimine alınmıştır. Kabaca 12 yaşından ufak tüm çocuklara bu aşının uygulandığını varsayabiliriz. Bu bilgiye göre 12-18 yaş arası ergenlerin de doktorlarıyla görüşerek bu aşıyı olmalarında büyük yarar vardır. Peki bu durumda zatürre aşısı kimlere uygulanmalıdır? Kronik kan hastalığı olanlar, AIDS hastaları, cilt altına işitme cihazı takılanlar, bağışıklık sistemi zayıf olanlar, kronik kalp, akciğer, karaciğer, nörolojik, böbrek, kanser, diyabet hastalığı olanlara ve 65 yaş üstü olanlara zatürre aşısı uygulanmalıdır. Grip aşısına gelince, henüz ömür boyu koruyan bir influenza yani grip aşısı bulunmadığından influenza aşısının her yıl yaptırılmasını öneriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü bir sezon öncesinde dolaşımda en sık hastalığa neden olan 3 ya da 4 virüs tipiyle gelecek yıl yapılacak aşının içeriğini belirler. Pnömokok aşısında olduğu gibi influenza aşısının da COVID-19 enfeksiyonundan koruyucu etkisi yoktur. Ancak bu dönemde hastaneler COVID-19 hastalarıyla doluyken influenza nedeniyle hastanede yatmanın tehlikesi ve Covid-19'da aynı anda influenza enfeksiyonu oluşma riski düşünüldüğünde aşıyı mutlaka öneriyoruz. Her iki enfeksiyon aynı anda ya da peş peşe olduğunda tablo çok ağır seyretmekte ve hayati risk çok artmaktadır. İnfluenza aşısının her yıl influenza sezonu başlamadan ve hastalığın çok arttığı Şubat ayında koruyuculuk sağlanabilmesi için Ekim ayı sonlanmadan yapılması önerilmektedir. Aşının Ağustos ayı gibi erken yapılması influenza sezonunun Nisan-Mayıs ayına kadar devam edebildiği durumlarda koruyuculuğun düşmesine neden olduğundan önermemekteyiz.
Ekim ayı sonunda aşılamanın yoğun olarak yapılmasıyla toplumsal koruyuculuk yönünden de avantaj sağlamak mümkün olmaktadır. Bir önceki yıl aşılanan kişilerde bu yıl aşı olmama ya da aşı daha geç olma gibi bir öneri maalesef bulunmamaktadır. İnfluenza aşılamasının ideal zamanı Ekim ayı sonuna kadar olmakla birlikte aşı temininde gecikme olması durumunda aşılanmayan kişilerde influenza sezonu boyunca aşılamanın devam etmesi mümkündür. İnfluenza aşılarının koruyuculuğu o yıl dolaşımda olan virüs tipiyle aşının içerisindeki virüs tipine uyumuna bağlıdır. Bu da aşının yıllar arasında koruyuculuk oranının farklılıklar göstermesine neden olmaktadır. İnfluenza aşılarında temel hedef hastalığa bağlı sağlık kuruluşuna acile başvuruyu, hastaneye yatışı, ciddi hastalığı ve tabii ki ölümü engellemektir. Aşının genel koruyuculuk oranı yaş ve dolaşan virüs tiplerine göre düşük olduğu dönemlerde bu verilere göre değerlendirmek çok daha doğru olacaktır. İnfluenza aşılarının aşı olmaya engel bir durum yoksa 6 aylıktan büyük herkese her yıl Ekim ayında uygulanması önerilmektedir. Eğer ülkede aşı miktarı yeterli değilse bu durumda kalıcı hasar bırakma ve ölüm ihtimalinin yüksek olduğu kişilerde ve yaş gruplarında yapılmalı ve bu gruplara önerilmelidir. Bu yıl influenza aşılarının bizim ülkemizde dahil olmak üzere yeterli temininde sıkıntılar beklenmektedir. Aşı olamamanız tabii ki hayatın sonu değil. Bu durumda kişisel genel korunma yöntemlerine dikkat edilmesi daha da önemli hale gelmektedir. İnfluenza aşısı öncelikli olarak hangi risk gruplarına yapılmalıdır? İnfluenza enfeksiyonu için yüksek öncelikli risk grupları vardır. Bunlar 6-59 ay arasındaki tüm çocuklar, 50 yaşından büyük olan bireyler, bağışıklık sistemi baskılanmış olan kişiler, influenza sezonunda gebe olan kadınlar, 6 ay 18 yaş arasında aspirin kullanan çocuk ve ergenler, astım gibi kronik akciğer hastalığı, kalp damar hastalıkları, kronik böbrek, karaciğer, nörolojik, kan hastalıkları ve diyabet gibi metabolik hastalıkları olanlara yapılmalıdır. İnfluenza enfeksiyonu için yüksek öncelikli diğer risk grupları da bakım evlerinde kalan kişiler, vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan aşırı kilolu olan bireyler, bunlara da uygulanmalıdır. Bu gruplar dışında bu hasta gruplarına hizmet veren tüm sağlık çalışanlarının her yıl influenza aşısı olması önerilmektedir. 5 yaşından küçük çocuklar, 50 yaşından büyük kişilerle aynı evde yaşayan ev içi bireylerin de aşılanması önerilmektedir. Çocuklarda grip aşısı nasıl uygulanmalıdır?
6 ay 8 yaş arası çocuklarda daha öncesinde influenza aşılama öyküsü yoksa 4 virüs tipini içeren inaktif influenza aşısı tam doz olarak 1 ay arayla 2 doz yapılır. Daha öncesinde 2 doz influenza aşısı olan 8 yaşından küçük çocuklara da tek doz aşı yeterlidir. 9 yaşından büyük çocuklarda ve erişkinlerde tek doz aşılama yeterli olmaktadır. İnaktif influenza aşılarının gebelere uygulanması önerilmektedir ve güvenle yapılabilir. Covid-19 geçiren kişilerde influenza aşılaması ile ilgili bilgiler kısıtlıdır. Akut COVID-19 enfeksiyonu geçiren kişilerde ya da test pozitif geçiren kişilerde enfeksiyon döneminde aşılama önerilmemektedir. Aşılama akut hastalık geçtikten sonra yapılabilir. Ülkemizde uygulanan influenza aşıları inaktif yani canlı olmayan aşılar olup diğer aşılarla birlikte güvenle uygulanabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Aşılarda 6 aydan önce kullanılabilecek influenza aşısı maalesef çocuklarda bulunmamaktadır. İnfluenza enfeksiyonunun bu grupta daha ciddi seyretmesi nedeniyle koruma stratejisi olarak genel çocuk popülasyonunda yaygın aşılama, ev içi bireylerde aşılama ya da gebelikte aşılama uygulanabilir. En önemli nokta grip aşısı değil de influenza aşısı diyerek başlarsak konuya çok daha sağlıklı olur. Çünkü influenza aşısı olduğunuzda sadece o yıl aşının içerisinde yer alan 4 influenza virüs tipinden korunursunuz. Diğer soğuk algınlığı nedenlerinden korunmazsınız. Bizim ülkemize has olan durumlardan biri olan aşı oldum ama grip oldum yanlışının nedeni de budur. İnfluenza aşısı olunca soğuk algınlığı yapan diğer virüsler olan örneğin rinovirüs, adenovirüs, RSV, bokavirüs, parainfluenza ve diğer solunum yolu virüslerinden korunmazsınız. İnfluenza enfeksiyonlarından korunmada el yıkama çok çok önemli bir strateji. Halen dünyada koronavirüs için uygulanmakta olan maske, mesafe, el yıkama stratejilerinin bu yıl influenza enfeksiyonundan korunmada da katkı sağlayabileceğini öngörmekteyim. Sizlere hastalıksız, sağlıklı bir kış diliyorum.